Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft dördün, Minecraft'ın yani e, part ikisindeyiz.
Evet arkadaşlar, ama şunun arkasına bir bakar mısınız ya?
Arkadaşlar kır kır bitme ve şu e, sayıya bakın. Dur. Durun arkadaşlar. Şu sayıya bakın, çok komik. Dur. Şu sayıya bakın. Crafting table sayısı.
Hadi bak bir daha vururum ölürsün ha.
Tamam git.
Kır şunları. Arkadaşlar galiba biz böyle yapacağız. Çin, Çin'de çıkacağız galiba. Çin'e gidiyoruz.
Arkadaşlar ben mergenim galiba. Hadi be.
Türlü demir çıkmadı ya. Galiba aşağı doğru kazmamız gerekiyor.
Meşaleye ihtiyacım var mı?
Yok.
Var.
Kazma kırılıyor bu arada, söyleyeyim ha.
Kazma vermem.
Crafting table var zaten bende.
Demir!
Ne var?
İlk demirimizi kaldım.
Yes!
Bir tane.
Bunu değerli kullanmamız lazım.
Daha bak, iyi bak şuna. Bir tane demir. Bir tane de olsun, kalkan yapacağım ikimize.
Hayır oğlum. Balta yapmamız ya kazma yapmamız gerekiyor. Her zaman kazma ilk kanka.
Tabii ben arkamızı kapatıyorum sadece, tamam mı? Crafting table'ı.
Niye oğlum?
Oğlum sadece kapatıyorum zombi bir şey gelmesin diye. Zombi doğar.
Oğlum kapattık bir kez zaten.
Oğlum, o zaman karanlık ya orası. Zombi doğar orada.
Hayır oğlum, ışık var.
Hayır oğlum, ben oradaki e, şeyleri kırdım.
Embes. Canım şuraya ışık koy.
Oğlum dur.
Anam.
Al.
Buraya ev kuralım mı?
Al al.
Buraya ev kurak.
Tamam evi kurak.
Ben kazayım evimizi.
Tamam.
İki farklı oda. Burası senin odan.
Ya ben dayanamıyorum. Dışarı şey yapmaya çıkacağım. Anladın sen mergen olmuyor.
Oğlum ya.
Arkadaşlar önceki videomuzu e, hiç abone olup like atmamışsınız ya. Ama yüklendi mi?
Acaba.
Acaba? Lan demir mi gördüm ben? O demir.
Yemin et.
Şaka şaka.
Burası senin odan. Kaç artı bir kaç?
İki.
Bir, iki, üç, dört, dört.
Çık. Bir, iki, üç, dört. <laughs> Arkadaşlar. Demir bulduğumu bilmiyor çocuk. Yürü git. Yalnız bırak beni. Crafting table istiyorsan buradan kırma. Buradan kullan. Tamam mı?
Yes.
Ben odamı bayağı bir büyüteceğim.
Bana taş ver o zaman oğlum.
Yo.
Şey ver. Taş değil. Ben anasının şeye kadar taş var. Ver bana bir meşale.
Ne?
Meşale.
Odana geleceğim, bekle.
Şu adam full kömür biliyor musun? Bütün verdiğim odunları verir misin bana?
Benim odam karanlık.
Lan!
Ne?
Neyse boş ver. Lan bende de bir tane demir var.
Ver!
Attım.
Tamam, benim aklımda bir şey var, onu yapacağım.
Bana odun verir misin? Oden.
Odun. Odun mu? Tahta mı kanka? Yalnız on iki tane tahtam var ha, ona göre.
Tahta yani. Tamam ver işte şu amına.
Oğlum ne yaptın?
Ne lan? Ver hadi.
Senin odan neresi?
E ver şunu lan. <laughs> Ya neyse oda yapmam gel ya.
Hayır ben ne ben yapıyorum, geç.
Ben devam ediyorum. O zaman meşaleleri al.
Oğlum senin odan çok büyük oldu ya. Benimkinin biraz önüne yap. Ya seninki çok büyük oldu ya. Gel gel bir. Sen o demiri nereye attın?
Ben de.
Ver.
Geç. Al şurada. Lan oğlum ya.
Hmm.
Sen kapıyorsun bana bir yok yapmıyorsun ya.
Oğlum sen önünü kapamışsın ki odanın. Kapı önünü. Al. Al sana. Sende iki kapı var. Bende bir kapı var.
Al şu iki kapıyı.
Oğlum seninki daha güzel oldu ya. Uf.
Asıl seninki daha güzel oldu.
Nasıl?
Ben seninkini daha çok beğendim.
Gerçekten mi? Gel o zaman ev değiştirek.
Hayır.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba komşu. Hala videodayız değil mi?
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız babaanneniz kalp krizinden kalp krizi geçirmekten kurtulur.
Evet ve aileniz inşallah ölümsüz olur.
Si. Nasıl ölümsüz olacak? Herkes ölümsüz diyor. Kapı çalıyor.
Bilerek öldürmedim bu arada.
Bu arada dışı, dışarısı kanka dışarısı şey olmuş.
Ka dışarıdan odun getir.
Hayır.
Evet.
Yo. Öldürmemi ister misin?
No. <laughs> Ka bu arada ben kendime yatak yapabilirim ha.
Bana da yap ya.
O kadar yünüm yok.
Yürü git ya bak. <laughs>
<laughs> yedi tane yünüm var.
İkimize de yap.
Yo.
Oğlum benim odamın kapısına gel, crafting table çal bir tane.
Ben crafting table olmaz. Sandığı verirsin.
Ya yürü git ya.
Ben de odun varmış lan.
Ka bakır pişireyim mi bakır?
Bir şey.
Hayır.
Ana yirmi tane odun oldu. <laughs> Evet.
Ya yürü git.
İstersen gel benim odaya bak.
Çok kötü.
Görürüz. O oda güzelleşti. Şöyle salak gibi iki tane yatak attım. Evet. Aç yatağı.
Kaç şuraya. At.
Ya da neyse ver o yatağı. Döver, öldürürüm.
Hayır oğlum kendi yatağını yapsana.
Yaptım zaten.
Ama bana da yatak ver.
Oğlum.
Ne?
Ne demeyeyim.
Tam sana kalkan yapmıyorum.
Al. Kıyamadım bak.
Teşekkürler.
Bana da o zaman şey vereceksin ha.
He.
Meşale.
Geliyoruz. Ben kendime kalkan yapacağım.
Niye oğlum bana ya?
Sana da yapacağım. Gel yanıma.
Bekliyorum.
Ka yiyorsa gel bana vur. Ka yiyorsa gel bana vur. Kanka gel yiyorsa bana vur. Kanka bana bak.
<laughs> Ver kendi kalkanımı bana.
<laughs> Gel yiyorsa ver. Dur. Gel yiyorsa vur.
Bak itiyor beni.
Al. Hayırlı olsun kalkanı.
Ha bir de yapsana, itilmek istiyorum. Kapıdan dışarı iteceksin beni. Dur oğlum. Ana!
Çık evimden. <laughs> Gel bak. Kapımı aç bir. Gel, gel bir kapımı aç. Gel yiyorsa kapımı aç. <laughs> Vur lan yiyorsa. Ka ka gel tam dur, gel yiyorsa kapıda kapıyı açıp vur hemen.
Benim iki kalbim kaldı. İki kalbim kaldı bak. İyi ama istemiyorum.
Kendi kapımı açtım.
Öldüm. Şuna.
Tamam dur. Damn bro. Yusuf. Vur lan yiyorsan. Evet kanka. Ne oldu kanka?
Bunu bir daha öldürür müsün beni? Kanka. Şunu onu toplayıp geleceğim.
Neden? Sabah olması gerekiyor ama.
Sabah yap. Öldür bir de. Vur bir de.
Canında olsun da bir şey yapacağım.
Oğlum canım doğmaması gerekiyor. Ver.
Aklımda bir şey var, onu yapacağım.
Hadi.
E ben ne canında olmasını bekleyeceğim ben sana.
Vurmasam ben.
Öldürürsen bir daha bu arada buraya gelmem. Yalnız bırakırım seni.
Öldür. Hadi.
Dur. Gel lan ne Marianne.
Hadi hadi.
Dur.
Öldür artık.
Çık şuradan.
Öldür hadi.
Senin yüzünden yanlış koydum ya.
Benim mi suçum var mı?
Bekle bekle. <laughs> Öldürme mi istiyorsun?
<laughs>
Bok öldürürüm.
He?
Sabah mı?
Evet.
Ka doğma yerini ayarla tamam mı eve gelince?
Oraya zaten doğma, ışınlanma şeyini yapıyorum. Oraya spam point.
Geleceğin zaman söyle, ışınlayayım kendime.
Tamam. Zıpla.
Evet arkadaşlar, birazcık şöyle genişlettim odamı şimdi. Arkadaşıma söylemeyeyim ya.
Duydum duydum.
Neyi?
Olanı genişleteceğim.
Hı. Nereden biliyorsun?
Benim oyun dur. Işınla beni.
Nere?
An Işınla beni.
Bak küfür etme, küfür etme, videodayız, video.
Beni eve ışınla eve. Aa, creeper koşu koşu geliyor. Git. Git.
Oğlum sen dışarıda odun kasmayacak mıydın?
Ah! Kastım hadi. Aa.
Kendi odana ne yapmışsın sen oğlum?
Ya yürü git.
Tamam lan. Sen istedin. Bana meşale ver biraz.
Dur bekle.
Git.
Ve vereceğim de bir şartım var.
Ne?
Kızma.
Ne?
Hiçbir şey yapmayacaksın bak.
Söyle. Kızacağım bir şey. Kızacağım bir şey kızarım.
Ama ver, vermem.
Söyle.
Vermem.
Söyle. Demir değil mi?
Söylerim ha. Evet.
Demir eşya bir de.
Yo demire şey yok. Sadece bak. Şöyle.
Düşün demir mi?
Üç tane. Dört tane. Bunda da kendime ayakkabı mı yapsam ne yapsam?
Kendini yap, evet. <laughs> Evet evet.
Aa dur lan buldum. İkimize de kılıç yapayım.
Kız.
Kendime kazma mı yapsam? Yok ikimize kılıç yapayım.
Evet, ikimizi kılıç.
Ha bunu şey yapınca tabii. Niye?
Ha, benim oyun donuyor oğlum.
Hey. <laughs> Don için bana.
Anam. Duydun mu sesi?
Kazma, kazmam mı kırıldı?
Ha.
Gel gel.
Bana sen en iyisi demirden kazma yap.
Hayır. Sana yapmam.
Ancak kendini yap ya. Aç gözlüsün.
Oğlum ikimize demir kılıç yapacağım. Demir kılıç. İkimize. İkimize yapacağım anlamıyorum ya.
Niye bakıyorsun? Hı?
Bilmiyorum baktım öyle. Aklıma bir şey geldi de yapmadım.
Evet, odamı güzelleştiriyorum.
Aklıma bir şey geldi o yüzden.
Benim üstümde niye kırık taş var lan?
Demirlerimi çalacaksın sandım ha.
Niye ki o?
O yüzden odanın önünü ne yaptım tahmin et.
Ne?
Taşla kapattım.
Ben salak mıyım demirlerim çok? Kaç tane demirim var? Demirlerim diyorsun.
Dört tane. İkimize de kılıç yapacağım.
Keşke su kovası yapsam ya. Of. Kova yapsam yani. Oğlum çakmak yapayım mı?
Aa.
Nether'a gitmek için.
Olur aslında.
Ama ikimize kılıç yapamam. Bu sefer tek birisine kılıç yapamam. O, aslında kendime su yaparım galiba. Ben çok düşüyorum.
Evet o da var.
Ya ben bir çakmak yapayım, bir de kendime kova yapayım.
Çakmak benim olsun. Suyu kendin al.
Tamam. Kendime kova yapıyorum. Evet.
Bana meşale verecek misin?
Şöyle mi? Gel vereyim. İstiyorsan senin odana koyayım kanka. Oğlum şey bende kalsın ya.
Ne? Hayır, çakmak olmaz.
Neydi?
Ver. Çakmak ve... Söndür şunu.
Boşver oğlum, şu anda ışık olarak koydum onu.
Aptal. Bir meşale ver, şunu söndür ya. Ha? Sadece meşale vereceksin oğlum bana. Sadece bir meşale ver.
Odana şu anda meşa meşale koyuyorum oğlum.
Meşale koyma odama, ver biraz bana işte. Ver.
Dört tane yeter mi?
Yeter. Ne yapıyorsun, tamam yeter.
<laughs>
Lan yeter. Mergen oldun ha.
Ne sandın oğlum? Ben mergenim.
Çık gözüm görmesin seni.
<laughs> Gözüm görmesin bir dedin sen.
Berkay.
<laughs> Neyse ben yedek crafting table. Onu düşünmedin mi? Kanka. Oğlum ben hakikaten mergen oldum lan. Arkadaşlar mergeni bilenler yoruma mergenin ismini yazsın. Şey ismini. Minecraft ismini.
Nere?
<laughs> Hayır. O... Dur. Bu oda karanlık mı?
Evet. Ya bir daha.
<laughs>
Yapma yapma. Kır onların hepsini.
Oğlum ka- niye karanlık yapıyorsun odayı ya?
İş aydınlatacağım aydınlatacağım. Kır onları. Gel al onları.
Yo.
Alıyorsun gelip onları.
Bak bakayım gelip alıyor muyum?
Ya oğlum yapma ya. Özür dilerim tamam.
Kıracaksın o zaman.
Tamam taşlarımı bırak. Taşları bırak.
Islak benim, benim taşlarım onlar.
Aman hayatım bırak o zaman taşları.
Şu an bayağı bir altmış dört stek taşım var biliyor musun?
Benim iki altmış dördüm var. Daha çok vardı ama.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Dur bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane altmış dört steğim var.
Versene bir stack.
Hayır.
Lazım.
Bir stek ne yapacağım?
İki stack ver hatta. Bir şey yapmam gerekiyor. Lazım.
Şöyle ol.
İki stack.
Lan! Gece olmuş.
Hı.
Uyu. Aa ya. Uyudun mu?
Ama oğlum iki stack bir iki stack ver.
Uyumuş benim yavrum.
İki, iki stack ver.
Bir stek.
İki.
Bir.
Lan bir.
Vermem yok.
Ver.
Sen nereye kapattın?
Orayı kapattım.
Kapama kapama.
Ya oğlum bırak. Küstüm ben sana.
Niye?
Niye kırdın?
Tamam o zaman. Al. Al şu meşaleni.
Benim odama gelme.
Tamam. Kesin benden gizli fazla demirim vardı. Bana kızıyor.
Hı?
Kesin benden fazla demirim var da bana söylemiyor.
Niye senden fazla demirim olsun ki? Arkadaşlar var mı? Yorumlara yazın. Göstermem sana, göstermem. Buraya.
Arkadaşlar. Bak benim odam arkadaşlar çok güzel oldu.
Arkadaşlar göstereyim mi yoksa kalsın mı?
E, bittiğinde göster onları.
Bitti mi?
Hayır. Ya yapma. Böyle bir tam bir can. Dur lan benim güzel bir şey yapacağım. Aynı lamba gibi olacak. Bak yapma.
Tamam. Bari bakayım ya. Lütfen bakayım.
Videodakiler de görecek yoksa.
Ne bana?
Bana açıp bir yeri aç da bir şey görmem gerekiyor.
Hayır. Kırma kırma.
Oğlum sadece buradan çıkmak için yaptım. Bakmıyorum. Oğlum sen bana bir stek şey verecektin.
Ama vermeyeceğim. Çıldır.
Arkadaşlar benim odam çok büyük. Büyük.
Bakayım.
Hayır. Hayır.
Videoları son, son sıra göstereceksin, tamam mı?
Tamam. Benimkini mi seninkini mi?
Benimkini.
Tamam.
Benimki gizli.
Ka beni öldürsene.
Neden?
Lazım.
Odun mu alacaksın?
Yok başka. Öldür.
Hayır.
Tam adına bakıyorum.
Döver.
Öldür.
Tamam hadi gel.
Göstermiyorum. Bir daha. Oğlum. Tövbe.
Gitmezsin kanka, gitmez.
Var ya kill çekeceğim kendime biliyor musun en sonunda?
Şey.
Ama çekilmiyor ki.
Benim oyundan.
Nasıl? <laughs> Gene.
Yok bunu.
Arkadaşlar oyunda acaba bak.
Açarsan döverim.
<laughs> Arkadaşlar oyundan atmış çocuğu.
Yo atmadı.
Arkadaşlar bu oyunun link linkini e, sö- e, oyunun adını söylüyorum. The hell no bro. Arkadaşlar.
Kaç dakikadır video çekiyoruz da biz? yirmi üç dakika olmuş. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay, video kapatsın artık ya.
Hayır ya. Evler tamamlanacak sonra. Arkadaşlar çok geliştik. Değil mi arkadaşlar? Çok geliştik.
Sonraki videomuz ne olsun yorumlara yazın.
<laughs> Evet.
Gir oyuna.
Arkadaş sonraki video arkadaşlar sonraki videomuz gene pa part üç olacak.
Herhalde yani siz isteyin. Ne olsun? Söyleyin.
Roblox parkur mu olsun? Yoksa Minecraft'ta devam mı edelim? <laughs> Yoksa
Minecraft'ta devam edelim diyenler otuz bir yazsın.
hayır otuz bir değil. otuz bir dört.
Ama Roblox diyenler seksen üç bir yazsınlar.
otuz bir bir. otuz bir otuz bir yazsınlar. Kanka. Roblox isteyenler otuz bir otuz bir yazsınlar.
Evet.
Eğer öyle yazmazsalar yeni seri gelmez. Değil mi? Evet. <coughs> Gu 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 gu. Wow. Arkadaşlar biz savaşıyoruz burada. <laughs> Yükleniyor. Yüklendi.
Geliyorum.
Ha. <laughs> Gel yürü git. Ah! <laughs> Ne biçim? Ah! Ya. <laughs>
Vurma lan.
Ya o ses, komik sesin var ya.
Olmaz. Bütün video konuşma.
Hayır hayır. O komik sesin hangi ses o?
Burak Reis.
Dur gel bir gel. Gel be.
Lan!
Arkadaşlar arkadaşımın, kuzenimin oyunu glitchlenmiş. Glitch.
Bu ne?
Senin oyun glitchlenmiş oğlum.
altmış dört stack glitch'im var.
Oyundan attı kanka sen. Nasıl?
Ne oldu lan?
Arkadaşlar Craftsman dört glitchleyince ne oluyor biliyor musunuz?
Yorumlara yazın.
Yorumlara tıkır tıkır bekliyoruz.
Arkadaşlar saat gecenin e,
Piçi. Arkadaşlar benim ona ne oldu bilmiyorum.
ka saat gecenin onu. Gecenin onu kanka. Ka.
Lan!
Ka saat gecenin onu. Ve biz hala video çekiyoruz.
Lan benim Minecraft'ta ne oldu?
Arkadaşlar bu serimiz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Part üç sonra gelecek. Sizi seviyoruz.